Şimdi playoff, e, puan silmek, puan kazandırmak, bunlar daha önceden planlanan e, olaylardır. Sezon içinde yapılan her iş hatadır. Ama olağanüstü bir durum olduğu için bunu saygıyla karşılıyoruz. Ama ister bir sene önceden karar lazım, üç sene önceden karar lazım, ister bugün karar, ortak karar alınması lazım. Aynı yere geliyoruz. Ortak e, çalışmayla, ortak kararla alındığı zaman herkesin mutabık olması gerekmez. Fikirler dinlenip doğrusu alınması lazımdı. Yanlış yapılmıştır ama bunu suçlamalar değil, o günkü koşulda alınmıştır. Şimdi ne karar alsa saygı duyarız. Ama alelacele alınan bir karar tartışmaya açıktır. Sadece o gün için değil, gelecek adına da tartışma olacaktır. Çünkü neden o gün, ben o gün de konuştum. Neden aceleyle alındı? Neden bu karar alındı? Yani işte aynı şekilde oyunculara iyi niyetli kulüplerinden başka yere transfer edildi. E peki bu yarışta o gün almayan oyuncular alt tarafı da etkileyecek bu oyuncu transferleri. Bu da öyle bir şey yani. E, olabilir. Yani düşünülebilir. Katılıyorum. Veya olmayabilir. Olursa bir taraf eleştiri gidecek. Olmasa öbür taraf eleştiri. Çünkü Beşiktaş üzerine e, getirilmek isteyen ve eleştiri yapılan konu Beşiktaş'a haksızlık olarak görüyorum. Düşünceni bile söyleyemezsen, bu baskıyı yapmasan doğru olmaz. Bakın aynı noktaya geldik. Yeni fikirler de tartışılacak. O, o gün eğer bu düşünceler ortak şekilde federasyon, kulüpler birliği, hocalar, oyuncular, herkesin fikri alınabilirdi. Medyanın, herkesin fikri alınırdı. En az hatayla bir karar alınabilirdi. Yani bu da işte playoff'ta, oyuncu transferleri de, ne bileyim işte ekonomik yapılanmalar, finansal fair play'e bağlı olarak e, harcamalar. O kadar dağınıklık oldu ki burada. Şimdi herkes başarısızlıkta mazeret arayacak. Küme düşmeler, düşmemeler, düşenlerin sayısı niye iki? Hep bunları açtık biraz kısmen de. Ama bunu bir suçlama olarak değil, yine düşünülsün diye konuşuyorum. Yani katılıyorum ama doğrusu o mudur? Evet demiyorum çünkü ben de bilmiyorum. Ben desem doğru. Ha bak işte bu sefer Beşiktaş kaybettiği puanları yok. Öyle puan istemiyoruz biz. Öyle puan istemiyoruz. O yüzden tartışmanın ortak alım yapılması ve alınmasında yarar var. Öyle cevap veririz. Şimdi e, arkada çalışıyorlar. Kalecilerden hepsini alabilirler. Diğer oyuncuları da alabilirler. Çünkü milli takım antrenörü e, Türkiye'yi temsilen oyuncu seçme hakkına sahibi. Aldığı karara saygı duyarız. Alsa da almasa da saygı duyarız. Mert de iyi durumda. Diğer oyuncular için aynı şeyi söylüyorum. Olumlu durumları var. O konuda hocanın her türlü kararına saygı duyarım. Onun için bir şey söyleyemem yani ama e, Mert de diğer Türk oyuncularımız da şu andaki oynayanlara baktığınız zaman gayet iyi görünüyorlar. Ama o da seçim yapacak. En iyisini neye göre bilmiyorum işte yani maç sonucu almak için işte daha önce oynayan Uğurcan var, Altay var, işte Doğan var, bir sürü kaleciler alındı. Ha, Sinan da var, onu unuttum pardon.
Belki onlardan da birini alabilirler. Bilmiyoruz. Yani bir sürü kaleciler var. Yani yeni kaleciler var geliyor. İşte Kasımpaşa'nın kalecisi, Kayseri'nin kalecisi. Ama bize bizden alınan her oyuncudan biz gurur duyarız. Görevlerinde en iyisini yapacağını düşünüyor. Bu Mert için de geçerlidir. İşte söyleyemem çünkü hocanın takdiridir. Hoca da o konuda hiçbir eleştiri getirmesini doğru bulmam ama bazen konuşuluyor. Diğer konuda ilgili bana gelen habere göre Mert'ti galiba menajer. Bana da e, Halil söylediği için geçen hafta içinde hocam işte Kuntz görüşmek dedim, bu hafta olmaz. Bizim e, ne maçı sonrasıydı? Antalya maçı sonrasıydı. Daha sonra konuşuruz. Sadece bu kadar geçti. Ayaküstü konuşulan, ayaküstü haber gönderilen bir şeydi. Biz e, görüşmeden kaçmayız. Ama bunun üzerinden spekülasyon yapmaya doğru, doğru bulmuyorum. Ben ayrılalı bir seneden fazla oldu galiba. Uygun oldukları zaman da ben de konuşurum. Niye konuşmayayım yani?